Kiraz, pek çok sağlık yararı sunan lezzetli bir meyvedir. Faydaları arasında yüksek antioksidan içeriği sayesinde bağışıklık sistemini desteklemesi ve serbest radikallere karşı koruma sağlaması bulunur. Ayrıca C vitamini, A vitamini, potasyum ve lif gibi besinleri içerir, sindirime yardımcı olabilir. Kirazları yıkadıktan sonra çiğ olarak tüketebilirsiniz. Ayrıca bir kase yoğurt ya da sütle karıştırarak da keyifli bir atıştırmalık yapabilirsiniz. Dondurulmuş kirazları smoothie veya tatlılarda kullanabilirsiniz. Ancak şeker veya başka tatlandırıcılar eklerken dikkatli olmanızda fayda var. Aşırı tüketimde ise sindirim sorunlarına neden olabileceğini unutmamanız önemlidir. Kiraz sapı, kiraz meyvesinin sap kısmıdır ve bazı sağlık faydaları sağlayabilir. İşte kiraz sapının potansiyel faydaları. Antioksidanlar. Kiraz sapı, antioksidanlar açısından zengindir ve vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını azaltabilir. İdrar söktürücü etkisi, kiraz sapı, doğal bir idrar söktürücü olarak işlev görebilir ve böylece vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olabilir. Böbrek sağlığı, idrar söktürücü özelliği sayesinde böbreklerin işleyişini destekleyebilir ve böbrek taşı oluşumunu önlemeye yardımcı olabilir. Vücuttaki şişlikleri azaltabilir. Ödem veya vücuttaki şişliklerle başa çıkmada yardımcı olabilecek doğal bir çözümdür. Ancak kiraz sapının kullanımı konusunda dikkatli olmak gerekir. Aşırı miktarda tüketimi bazı yan etkilere neden olabilir ve bazı insanlarda hassasiyet veya alerjiye yol açabilir. Eğer herhangi bir sağlık sorununuz varsa veya yeni bir takviye eklemek istiyorsanız, öncelikle bir sağlık uzmanına danış. Ancak genel olarak, kirazların kendisi sağlıklı bir meyvedir ve tüketimi önerilirken, saplarının tüketimi riskli olabilir. Kiraz sapı kurutularak farklı amaçlar için kullanılabilir. Kurutulmuş kiraz sapları bazı doğal ürünlerin yapımında kullanılabilir veya dekoratif amaçlarla da kullanılabilir. Ancak, kurutulmuş kiraz saplarının sağlık veya tıbbi faydaları hakkında bilgi veremem çünkü tıbbi konularda güvenilir olmayan bilgilere dayanmam. Eğer kiraz saplarının kullanımıyla ilgili detaylı bilgi istiyorsanız, güvenilir kaynaklardan araştırma yapmanızı öneririm. Kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumları bekliyorum.